Oğlum. Oğlum biz de gelelim. Bir geçmiş olsun diyelim adamcağıza. Vallahi bak bunlar nasıl dünürmüş derler ha. Ayıp olur. Ayrıca benim itibarım söz konusu.
Ya anneciğim ne alakası var ya? Kafanda şöyle şeyler kurup durma. Doktorlar ziyareti yasaklamışlar yani. O yüzden belki ben de göremeyeceğim.
Ya oğlum, olur mu öyle?
Tabii tabii.
Vallahi ayıp olacak.
Doktor kesin yasaklamıştır. Da senin derdin başka. Ay yalan üstüne yalan söylüyor bir de ya. Hiç yalanım ortaya çıkar diye de korkmuyor. İşte yalan bir yalanı daha doğuruyor.
Biz gidelim.
Söylememek lazım.
En azından kapıya kadar almazlarsa almasınlar yani ne yapalım. Ama kolonyamızı, meyve suyumuzu alalım gidelim. En azından gelmedi demesinler.
Anne ben gidiyorum.
Ya ama yavrum.
Hı. Hmm. Hmm. Oh be. Bir haftadır haşlanmış patatesli ottu mottu derken midem kıyıldı ya. Oh be. Hmm. Hmm. Yaşadığımı anladım şimdi ya. Oh be.
Yusuf Bey! Aa, aa, aa. Ay inanılır gibi değil. Ya hayretler içerisinde bırakıyorsun beni. Bırak şunları. İyileşmen için bunları yememen gerekiyor. Birkaç gün önce kalpten gidiyordun. Anla artık, ıvır zıvır yok.
Ya asıl siz anlamıyorsunuz. Ben bunları yemezsem asıl iyileşemem ya. Bir haftadan beri ot mot diyorum ya. İnekler gibi geviş getirmeye başladım.
Yusuf Bey, hadi bizi dinlemiyorsun, doktoru da dinlemiyorsun. Ne olacak bu halin senin? Yani doktorun söylediği bu rejime devam etmezsen bir dahaki spazmda... Ay Allah korusun ya Rabbim. Of of. Koskoca adamsın. Şu haline bak. Ver.
Neyi?
Ver, ver. Ver Yusuf Bey. Yusuf Bey.
Efendim?
Ver.
Neyi?
Öbür cebin görünüyor.
Yok.
Görünüyor.
Görünüyormuş.
Ver.
Dede. Babaanne ne oluyor? Sesiniz dışarıya kadar geliyor. Neyin kavgası bu?
Ay. Dedenin çocukluğuyla uğraşıyoruz kızım. Beni dinlemiyor, belki seni dinler. Artık bizim laflarımızın hükmü kalmamış, anlaşıldı.
Dedeciğim ne olur kendine dikkat et ya. Benim sizden başka kanımdan canımdan kimsem mi var? Ne yaparım sana bir şey olursa?
Yusuf Bey'im hem bir dahakine Civan Mert Bey evladım yanında olmayabilir.
Ha nerede benim kahraman damadım?
Geldi.
Aa şuna bak ya, dedesini unutuverdi hemen. Köfte hor. Ay köfte dedim de aklıma geldi Firuze. Köfte.
Yaparım ben.
Aa, Firuze.
Ya ben bizim Zeynep'i nicedir böyle mutlu görmedim. Bu Civan Mert Bey evladımla tanıştığından beri gözlerinin içi parlıyor.
Tabii ya. Şimdi neden kendine dikkat etmen gerektiğini anlıyor musun Yusuf Beyciğim?
Ya. Zeynep'imin böyle mutlu mesut olduğunu görmek her şeye değer. Ya o zaman ben keteden de, köfteden de, kebaptan da vazgeçerim. Ama var ya, bundan sonra Zeynep'imin mürüvvetini görmeden ölmek yok bana. <coughs>
Yusuf Bey yeter ama, yeter.
Yani Civan Mert Bey oğlum, Allah senden razı olsun. Yani eğer sen olmasaydın ben şimdiye bir haftalık diğer tarafta olacaktım.
Ya dedim ağzından yel alsın.
Ne demek Yusuf amca? Ben bir şey yapmadım.
Böyle gizli gizli yemeye devam ederse onu kimse kurtaramayacak Civan Mert. Stresten, yiyecekten uzak duramıyor. Hala şirketi idare etme peşinde.
Dede.
Canım 3-5 tane kağıt evrak işi işte. O kadarcık şeyden ne çıkar?
Doktor katiyen yasakladı ama Yusuf Bey. Yani Pamir var, Zeynep var. Onlar ne güzel idare ediyor işte.
Beyim asla işten güçten ayrı duramıyor. <laughs> Ama söz, ben bundan sonra bir saniye bile yanından ayrılmayacağım. Yani ne perizi bozmak var, ne şirket işleri.
Sakın Firuze. O ıvır zıvırı kimin getirdiğini bilmiyorum sanma. Sakın.
Hah, duydun değil mi?
Sakın.
Günah benden gitti. <laughs>
Köfte.
Civan Mert oğlum, sen zaten benim gözümde özü sözü bir mert, yiğit, güvenilir bir çocuktun ama bir de hayatımı kurtardın ya. Bundan böyle artık ben sana bir de can borçluyum.
Ay, Civan Mert. Oğlum sana çok şey borçluyuz. Teşekkür ederiz. <laughs> Yoksa ben tüm gün kiminle didişecektim acaba?
Neyse hasta ziyaretinin kısası makbul derler. Ben yavaştan kaçayım. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ ol evladım, sağ ol. Teşekkür ederiz.
Aa, kalsaydın Civan Mert evladım. Ben yeni çay demlediydim. Hem de misafirler için Sivas'ın hurma tatlısını yaptım. Kalbura bastı.
Bak ya, bak ya. Adalet mi bu adalet? Bu eziyet.
Firuze.
Annem bekliyordu beni, onu bir yere bırakacaktım. Bu arada o da çok geçmiş olsun diliyor size.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar. Çok teşekkür. Ha bu arada gelmek isterlerse buyursunlar. Başımızın gözümüzün üstünde yerleri var. Bakın bundan sonra sadece Civan Mert ve ailesi için ziyaret yasağını kaldırıyorum.
Ben Civan Mert'i geçireyim.
Görüşmek üzere.
Güle güle.
Sağlıcakla kal oğlum.
Güle güle çocuğum.
Otur bey.